Sanatseverlerin yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte Aydın Doğan Uluslararası Karikatür Yarışması'nda ödül alan 80 eser sergilendi. Serginin açılışında konuşan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, karikatürün sanatın içinde en özgün olanı olduğunu ifade ederek Aydın Doğan Vakfı'na teşekkür etti.
Gezerek, gezdirerek, bunu duyurarak tüm İzmirli'nin bu coşkuyu sanatçıya yansıtmasına aracılık ederseniz bizi gerçekten dinlendirmiş olursunuz. Emeğimize değdi dememize vesile olursunuz. Ben izleyicisinin çok olması dileğiyle emeği geçen herkese yeniden teşekkür ediyorum.
Törende Aydın Doğan Vakfı adına teşekkür plaketini Hürriyet Ege Köşe Yazarı Bülent Katarcı, İzmir Özel Türk Koleji adına ise Genel Müdür Yiğit Tatış aldı. Sergi 16 Aralık tarihine kadar açık kalacak.